Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'a devam ki yapıyoruz ama maalesef benim bilgisayarım olmadığı için sıkıntı bayağı büyük. Ben sesleri duyamazsınız ama durun. 2 dakika bekleyin. Ayarlayayım. Halife da değil, tamam.
Sıkıntı yok. Aa, görmedim.
Görmedi.
Az önceki yerde de böyle oldu. Bizim adam AFK'ydı. Jet silahla
Silah alayım.
Önceki yerde de bizim adam AFK'ydı.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Ben de geçti bıraktım.
Oğlum bilgisayarım var daha doğrusu da.
Şimdi bir şey soracağım. Kim video çekiyor?
Ben çekiyordum abi.
Neydi senin kanalın ismi?
Efe Panda Gaming. Çete yazmıştım.
Panda mı Tanda mı?
Şey yazdım, çete yazdım, çete yazdım.
Panda. Çete yazdım. Öyle söylenişle yazılmıyor da.
Bey, onun biraz az konuşun.
Okey.
Benim gerçek bilgisayarım çöktüğü için abimin bilgisayarından şu an telefondan çekiyorum videoyu.
Spike B'de düştü.
İki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Okey, hazır.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Abi istersen siz de bırakın. Herkes aynı.
Yok yok, sen de git oraya. Ben buradan şey yapacağım. Bakacağım.
İş başa düştü.
Keco sen de git. Keco git.
Okey. Ses duymuyorlar arkadaşlar.
Dikkat!
Ben mikrofonu açmadan duymuyorum.
Tarek gitti. Sarmal bomba yolda.
Dikkat dikkat.
Kanka verdiğiniz bütün sözleri verdiniz. Herkes koşuyor. Phoenix
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi oynuyorlar
Arkadaşı
Spike A'da
lan.
geliyor.
düştü.
Çok iyi oynuyorlar.
18 oldu.
Sıkıntı o arkadaşlar.
Ayakta kalan nasıl son oyuncu oldu ya birdenbire.
Spike'ı aldım.
Oğlum ya şu bilgisayarım çökmeseydi ben tabii gene çekemeyecektim. Çünkü abimin bilgisayarından da benim bilgisayar zaten çökük dediğim gibi. Valorant kaldırıyor.
Nasıl sağ tık yemiyor?
Headshot attı. Nasıl ölüyorsun?
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olur.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Zıplayalım.
Ölümüne kankayız be Killjoy. Bomba dostum yolda. Alarm botu çıktı. Gözcü yerleştiriliyor.
B'de düşman var. Acıdı mı?
Dön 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 dön.
Botu geri çekiyorum. B'de düşman var. B'de düştü.
Oha!
Dönün diyorum, kimsenin umurunda değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
B-Link.
Gidiyorum.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Abi gelen silaha bak, sat şunu. Vandal'daki böyle bir şey. Bunu size zaten birazdan maç bitince şey yaparım zaten, nasıl indirimli.
Oğlum ben dönün dedim size. Neden
Dolduruyorum.
Sesin gelmedi abi.
Abi ben dönecektim. Dönün dediğinizde. Hatta gittim abi base'e. Siz gelmeyince ben de ayrıldım.
Oo.
Yoru ne yapıyorsun annem?
Biri gitti.
B'de düşman görüldü.
Bay bay. Nasıl düştü? Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Abi sen çok güzel oynuyorsun.
Efendim canım?
Sen çok güzel oynuyorsun.
Teşekkür ederim canım benim.
Aynen abi sen çok güzel oynadın. Oğlum oyna harbiden ya. Üçüne de tek attı, bize bağlı 0 kill var. 6 kere ölmüşüm. Normalde böyle oynamıyorum. Bir maç daha atarım büyük bir ihtimalle.
Şu an iyi gözüküyor değil mi arkadaşlar?
Son 30 saniye. Spike aldım.
Yok tekiz aynen. Hadi golla be ya. Oğlum şifa yani şey Phoenix ya da diğer Sage falan olsaydı can basacaktı kendine de.
Abi artık kurman lazım.
Son 10 saniye. Spike yerinde. Görüş kısıtlanıyor.
Aynen şuradan gelecek. Baktım şuradan. Diğer ya da diğerden gelebilir. Zaten öyle olacak büyük ihtimalle. Arkadaşlar webcam yok maalesef. Diyorum zaten bilgisayarım çöktü. Çok üzücü bir olay. Üstüne üstlük şey yani abimin bilgisayarında Bandicam çalışıyordu ama 9 dakika. Ben de <laughs> tabii uzun çektiğim için
Tek tabanca.
Oo. Fena yedi vuruşu ama canı az. Galiba. Aynen canı az.
Düşeriz ama yerde kalmayız.
Of of.
Teçhizat lazım.
Lan.
Sağ ol.
Lan oğlum verecektim ben sana.
Patlak verecekler.
Bu iş bende.
Dikkat!
İki tane short.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu. Biri indi.
Enti enti.
Ben bunu nasıl öldüm?
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Niye?
Tamam. Teçhizat lazım.
Spike'ı vereceksin.
Al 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 al. Benim arkadaşım alacak bana silah al.
Teçhizat lazım. Sağ ol. Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Sağ ol.
Gidiyorum.
Alarm botu çıktı. Tarek gitti. Burası. A'da düşman var. A'da düşman. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Çekilin yolumdan. Spike A'da düştü.
Buldum.
Düşün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne oluyor lan?
Kaptım Spike'ı.
Reyna nereden vurdu beni?
Arkan geliyor.
Cidden öyle vurdu çünkü. Ah.
Nice try.
149 vurdu. Nasıl ölmüyor ya bu böyle?
Reis'e dikkat gençler. Yoksa güme gidersiniz.
Dolduruyorum.
Bunu alacak var mı?
Dolduruyorum.
Kaçış yok.
B'de düşman görüldü.
Alarm botu kuruluyor. Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda.
Geberdi.
Tarek sarmal bomba çıktı.
Dön A'ya dön. Yoru. A'ya dön. Bizim base'ten A'ya dön.
Sarmal bomba yolda.
Koş koş koş. Spike.
Dikkat dikkat.
Beni çok fena vurdular yalnız.
Helal lan sana.
Herkes orada herkes ulti
Kopya bak.
Ben zaten Oğlum hala 0 kill.
İzini buldum.
Nasıl? Hala 0 kill.
Senden az bu arada hepsi.
Bu tur bayağı iyi oyuncular çıktı.
Kapatsana kapıyı.
Ben iyi değilim yani. Bayağı, bayağı kötü oynuyorum. Daha zaten yeni başladım.
Bir düşman kaldı.
Üf, çok fena vurdu yalnız ha.
Kim daha güçlüymüş gör. Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Abi operatör vardı, alamadım ping yüzünden.
Gol abi. Nereye gideceğim?
Dolduruyorum.
Gol abi. İnşallah sen de kanal açarsın abi. Yani olur biter bu iş. Benim abim de vardı.
Yük yok.
Öyle golü inceliyoruz. Jet. <laughs> Jet.
Av başladı.
Tabii Jet. Ne bokum mu olacak? Tabii tabii.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bir tane
Abi operatör
Dolduruyorum.
Hadi biraz hareket.
Oo, Nurullah Nurullah.
Mid bir tane. 80 vurdum.
Abi Reyna adam değil.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Gel oğlum buraya.
Dikkat.
Tamam.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Oo, karbon attı. Karbon Karbon attı.
Oh be, çok yakındı. Arkalar.
Hazırlanın.
Tam bir şerefsiz lan.
Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Abi pingim olmasa vururum da. Pingim
Tıkla aynen ona tıkla.
Oğlum zaten ben laptop'tan oynuyorum şu an.
Senin kulaklığın yok.
Benim var da videoda ses vermesi için hoparlörden şey yapıyorum.
Acımıyorum.
Açıyorum. Benim bilgisayar çökük de o yüzden.
Çekilin yolumdan.
Pardon bro.
Abi Nurullah'ın ağzına sıçtık. Aa! Ya abi vallahi oynayamıyorum ya. Oha, yavaş ses ver oğlum, yavaş ses ver.
Spike ortada düştü.
Çok kötü.
Abi çok pingim var.
Olur öyle şeyler be kardeşim benim.
Geçit kapandı.
Ben kötü oynuyorum.
Bakın şimdi kardeşlerim benim. F5 verelim, tamam mı? F5'e basın. Siz beni ekleyin.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bak siz beni ekleyin. Diğer maç yine oynarız.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Okey.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Ana o abiyle oynayamayacağız. Daha büyük. Buradan ben eskiden Omen'a oynuyordum. Bir göstereyim. Şu Omen yani dediğimiz. Bilen çok vardır zaten. Şu an bizde Killjoy konuşamadım. <laughs> Killjoy var. Kontratlara bakalım. Ne veriyormuş? What? Bunu veriyor. Okay. Yani çok bir şey vermiyor. Hı. Yani Omen'ın deseni daha hoş diyebilirim. Oyun çöktü arkadaşlar. Şansımız bu kadarmış. <laughs> Görüşmek üzere. Oyun çökerek bitirdik bunu. İkinci tur oynayamadım abi. Özür dilerim. Sen gene beni bulursun zaten. Adım HGFY diye bir şeydi. Yani illa karşılaşırız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoya tamı tamına kaç like gelirse 5, 4, 6 like gelirse artık yapacağım. 7, 6, 5 like. 5, 5'in 4 de olur ama 3, 2 olmaz. 3 ile 2 ya da 1'i tamam demiyorum. Yani en az 4-5 tane olması lazım. En fazla da 6-7 tane, ne diyeyim. Daha fazla abone olmayı tabii ki de unutmayın. En önemli şey like'ı boş verin de abone. Abone. 100 bin diyorum. 100 aboneye özel bir tane çekiliş yapmayı düşünüyorum. Nasıl yapıldığını bakarım internetten büyük bir ihtimalle. Kendi bir tane panda ayıcığımı çekilişe vereceğim. Bakalım kim kazanacak bu panda ayıcığımı. Ve bir tane daha ekstradan yaptırdım çünkü onu bir daha vermek istemiyorum birilerine. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki video aynen dediğim gibi 6, 5, 4, 3 like atın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bye bye.